Evet arkadaşlar, bugün Vitra'nın Ankastre stop valf sıvı üstünü takmayı size dilimiz döndüğünce göstereceğiz. İlk önce daha önceden altyapıyı kurduğumuz yerden parçayı çıkartıyoruz. Buranın temizliğini ayarlıyoruz. Sonra şu gördüğünüz sıkma aparatının burada dişi var. Bazı arkadaşlar burayla uğraşıyor ama buradan şu gördüğünüz tornavida sıkma yeri gibi. Bunu buraya tutturuyoruz arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra musluğumuzu sisteme devreye alacak olan şu gördüğünüz parçanın şurası iç kısma gelecek. Dişli olan yer stop valfin. Bunu da ortadan hissederek taktıktan sonra ondan sonra şeyimizi koyuyoruz, aynamızı. Tabii biz buna ince ayar yapmadık. Şu anda size göstermek için nasıl yapılacağını da anlatacağız. Bu şekilde koyup sıktıktan sonra iyice sıkıyoruz burayı arkadaşlar. Sonra vitramızın, yani başka marka olabilir, NKP, Siam falan, onu marka model değişir. Bu şekilde koyduktan sonra şu şekilde çalışıp çalışmadığını emin oluyoruz. Ondan sonra metre ile şu kalan boşluğu ölçüp kısaltıp ayarladıktan sonra sistem daha biraz sonra nasıl bitmiş halinde size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bunu söktük. Tekrardan bir sistem alıyoruz. Burada ayar yerleri var. Şuradan keseceğiz. Yani keseceğimiz kısım şu. Burası uzun olduğu için bazen burayı da kesmemiz gerekiyor ama şu anda buradaki duvarı şişirdikleri için biz burayı keseceğiz. Bitmişini birazdan size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, kestik. Payı çıkarttık. Ondan sonra tekrar sistemi kurmak için gerekli çalışmaları da sıkmaya geri açıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice emin oluyoruz bunun sağlamlığına. Şuradaki yazılarda artıp kapanma işaretini görmek için taktıktan sonra arkadaşlar sol tarafa doğru açıp sağ tarafa doğru kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.